Merhabalar değerli arkadaşlarım. Tarih denemesini çözeceğim sizler için arkadaşlar. Dilimizin döndüğünce her şıkkı da açıklamaya çalışıyoruz. Biliyorum bunu da beğeniyorsunuz. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hemen başlıyorum değerli arkadaşlarım. Birinci soru şu. Aşağıdakilerden hangisi Asya Hunlarına ait bir bilgidir? Bakalım. Saray yapımına önem verilmesi, Budizm dininin kabul edilmesi, Sine Uşi yazıtlarının oluşturulması, İpek yoluna hakim olunması, tarımsal faaliyetlerin başlaması. Kardeşlerim, saray yapmak, Budizm'e ve Maniheizm'e geçmek, tarımsal faaliyetleri başlatmak. Ya eski Türklerde hiç mi yoktu tarım? Vardı ama hani biz tarımı, yerleşik yaşamı genelde kiminle başlatıyoruz? Soru mantığımız gereği Uygurlarla arkadaşlar. O yüzden hiç kafa karıştırmayın. Sine Uşi yazıtları ya da arkadaşlarım 8 Yükmek, Karabalasagun kitabesi, Kalyanam Kara, Papam Kara gibi gibi eserler bizi kime götürüyor bunlar? Uygurlara. İpek yolunu ele geçiren, hakim olan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Metehan Pai Teng Savaşı'ndan sonra Çin ordusunu yenmiştir ve İpek yolunu ele geçirmiştir. O savaşta hatta Türkler ilk kez sahte rica taktiğini de uygulamışlardır değerli arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Türk İslam devletlerinde gelişen sanat dalları arasında gösterilebilir? Şimdi bu tür sorularda İslamiyet öncesi mi, Türk İslam vurgusu mu, hangisi var buna dikkat. Ki sorumuzda Türk İslam vurgusu var. Türk İslam devletlerinde hat sanatı, yani Arapça güzel yazı yazma sanatı, bu işle uğraşanlara hattat diyoruz değerli arkadaşlarım. Minyatür bir çeşit resimdir. Türk İslam devletlerinde kitaba yapılmıştır. Uygurlar duvara da yapmışlardır. O yüzden Uygurlarda minyatür yerleşik yaşama da kanıttır ama Uygurlarda. Türk İslam devletlerinde minyatür sanatında perspektif, gölge, boyut gibi ögeler yoktur. İnsanlar rütbesine göre orantısız bir şekilde büyük çizilirler. Bu işle uğraşan kişilere nakkaş, eğitim yerine nakkaşhane, bu işle uğraşan kişilere bir de musavver de deniyor. Yani tasvir etmekten geliyor. Tezhip de kitap süsleme sanatıdır. Müzehip de bu işle uğraşan kişi oluyor değerli arkadaşlarım. Koca Hasan Medresesi, Hunat Hatun Külliyesi, Alayhan. Yukarıdaki mimari eserler aşağıdaki hangi devlet dönemine aittir? Kardeşlerim, Hunat yazılır, Huant yazılır, yazılışlar değişik olabilir ama şunu gördüysen zaten aklına direkt kim geliyor? Türkiye Selçuklu Devleti, yani Anadolu Selçuklu Devleti. Anadolu Selçuklu Devleti Malazgirt'ten sonra 1075 yılında Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kurulan ve Oğuzların yani Kınık boyundan olanların kurduğu bir yapıydı değerli arkadaşlarım. Ha, ne oldu? Mesela burada 1. Kılıç Arslan var. Mesela 1. Kılıç Arslan kayınpederi Çaka Bey'i öldüren biridir. 1. Kılıç Arslan 1. Haçlı Seferi'nde yenilen biridir. 1. Kılıç Arslan başkentini İznik'ten Konya'ya taşıyan biridir.
Sultan II. Kılıç Arslan var. O da 1176 Miryokefalon Savaşı'nda Bizans İmparatoru Manuel Komnes'i yenmiştir ve Anadolu kesin bir şekilde Türk yurdu haline gelmiştir. Sultan Mesud var mesela bu devlette. Sultan Mesud, Danişmentliler Beyi Emir Gazi'nin desteğiyle tahta çıkan, bir süre Danişmentlere bağlı kalan bir Türkiye Selçuklu hükümdarıdır. Ama Sultan Mesud da büyük imar faaliyetleri başlamıştır. Ve o zaman da Anadolu'ya Türkiye ifadesi batılı kaynaklarda tamamen kullanılmaya başlanmıştır vesaire vesaire vesaire. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki eğitim kurumlarında hangisinde eğitim kurumlarında yöneticiler ve sanatçılar yetiştirilmiştir diyor. Gayet klasik bir soru formatıdır. Ama biz diğerlerini de açıklayalım. Sıbyan Mektebi diğer adı mahalle mektebidir. Diğer bir adı taş mekteptir. Cami kenarlarında kurulur. Karma eğitim verilir. Okuma yazmadan Kur'an eğitimine, müzik eğitimine kadar farklı alanlarda eğitim verilmiştir. Osmanlı'daki birçok büyük sanatçı Sıbyan Mektebi'nde yetenekleri fark edilerek keşfedilmiştir. Birun sarayın dış kısmıdır. Enderun sarayın orta kısmıdır. Bir de harem var. Birun, Enderun ve harem var arkadaşlar. Bu arada sorumuzun cevabı Enderun'dur. Yöneticiler, sanatçılar burada yetişiyordu arkadaşlar. Kapıkulu ve devşirme sisteminden gelenlerin en yetenekli olanları buraya alınırdı. Lonca bir mesleki eğitim kurumuydu. Mesleki, dini ve ahlaki eğitim veriyorlardı. Rüştiye de batı tarzı ortaokul anlamına geliyordu değerli arkadaşlar. Eski Türk geleneğine aykırı olup Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına kadar varlığını sürdüren uygulama hangisidir? Bak, eski Türk geleneklerine aykırı ama Osmanlı'da var ve yıkılana kadar var. Buyruk çıkarma, yani emir çıkarma diyebiliriz. Danışma meclisi, örfi hukuk, kafes usulü ve kutu anlayışı. Şimdi bunlardan hangisi sıkıntılı ve eski Türklerde yoktu? Kafes. Değerli arkadaşlarım, Sultan 3. Mehmet sancağa çıkma sistemini kaldıran kişidir değerli arkadaşlar. Sultan 3. Mehmet'ten sonra başa geçen bazı hükümdarlarımız devleti iyi yönetemediler. Çünkü bazılarının sağlığı da iyi değildi değerli arkadaşlar ve bu devleti aliyeyi genel itibariyle olumsuz etkilemiştir. Ola ki sorularda çıkarsa kafes usulü veya ekber erşat usulünün faydası zararı nedir? Faydası taht kavgasını engelliyor, zararı yeteneksiz padişahlardan dolayı devlet sıkıntılı anlar yaşıyor değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal, daha sonra milli mücadele döneminde toplaşan kongrelerden hangisine Mustafa Kemal Paşa katılmamıştır? Aslında soru şu kadar da bile kurtarıyor. Mustafa Kemal Paşa hangisine katılmadı? Sivas'ta var. Hatta Sivas'ta kongre başkanlığı yarışı var. Ve orada Rauf Orbay rakip olarak çıkıyor. Mustafa Kemal ilk kez bir iç muhalefetle karşılaşıyor. Erzurum Kongresi'nde var. Afyon'da var. Son toplanan kongreler Pozantı Kongresi'nde var. Lüleburgaz'da yoktur. Ama Gazi Mustafa Kemal bu kongreyi desteklemiştir değerli arkadaşlar.
Milli mücadele döneminde çıkan Çerkez Ethem isyanı aşağıdaki hangi savaş sırasında TBMM'yi zor durumda bırakmıştır? Bu format defalarca KPSS sorusu oldu ve 1. İnönü Harbi'nde arkadaşlar bizi zor durumda bıraktı. Yunanistan'a kaçtı. Daha sonra 30'lu yıllarda kardeşi Tevfik var. Çerkez Ethem'in kardeşi Tevfik de 30'lu yıllarda Atatürk'e suikast girişiminde bulunacak. Önce Suriye, daha sonra farklı yollardan Yunanistan'a da o da kaçış gerçekleştirecek değerli arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin ilk hükümet kabinesini kuran kişi aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet ne zaman ilan edilmişti dostlar? 29 Ekim 1923'te biz kabineye geçtik. Kabine. Yani başbakan geldi, bakanlar kurulu geldi, Cumhurbaşkanlığı makamı geldi ve ilk hükümet kabinesini kuran da kimdir? İlk başbakan olan İsmet İnönü'dür değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki inkılap ve yapıldığı alan eşleştirmelerden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Evet, medeni kanun hukuk alanında doğru. Ki hukukta birlik neyle sağlandı? Medeni kanunla. Eğitimde ve kültürde birlik tevhid-i tedrisatla. Yönetimde birlik hilafetin ve saltanatın kaldırılmasıyla. Soyadı kanunu resmi alandaki karmaşayı bitiren toplumsal alandaki bir inkılaptır. Ne diyor? Her aile bir Türkçe soy isim alacak. Soy isimler gülünç, ahlaka aykırı, komik, ırk gibi ifadeler içermeyecek diyor değerli arkadaşlarım. Ki Fahrettin Paşa'ya Altay soy ismini, Mahmut Esat'a Bozkurt soyadını veren Atatürk olduğunu biliyoruz değerli arkadaşlar. Kabotaj Kanunu 1 Temmuz 1926'da çıkan Türk karasularında yolcu ve yük taşımacılığı Türk gemilerine aittir ifadesini içeren, milliyetçilikle ilgili olan, ticaretle ekonomiyle ilgili olan bir inkılap hareketidir. İlk olarak 1. TBMM'nin kurulmasından sonra açılan İstiklal Mahkemeleri aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle ilgili olarak kurulmamıştır? Önce bir şey hatırlayalım. İstiklal Mahkemelerinin hakimleri milletvekiliydi. Dolayısıyla yargı yetkisi de meclisin elindeydi. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk İstiklal Mahkemelerini kurarken Fransız ihtilalindeki ihtilal mahkemelerini örnek alarak kurmuştur değerli arkadaşlar. Ve buradaki hakimler verdikleri kararların hiçbirinden sorumlu değildirler. Bu mahkemenin kararlarına itiraz edilemiyor ve bu mahkeme genelde infazı halka açık gerçekleştiriyor değerli arkadaşlar. Atatürk'e Haziran 1926'da suikast girişiminde, meclise karşı çıkan isyanlarda, 1921'in Ağustos'unda çıkartılan tekalifi milli emirlerin uygulanmasında, 25'teki Şeyh Said isyanında ve en son zaten suikast girişimi 26, sonra bir daha İstiklal Mahkemeleri uygulanmıyor. Ekstra bilgi veriyorum. 27'de İstiklal Mahkemeleri uygulama olarak kalkmıştır. 49'da kanunen kalkmıştır arkadaşlar. Ama 27'den 49'a kadar da hiç uygulanmamıştır.
Diyarbakır seçeneğindeki Menemen isyanında Divan-ı Harp denilen sıkı yönetim mahkemeleri kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri'nin TBMM hükümetine yaptıkları tekliflerden biri değildir? Hatırlayalım, Londra Konferansı arkadaşlar 1. İnönü Zaferi'nin bir dış sonucudur. Bekir Sami Bey burada bizi temsil etmiştir. Ama adamlar Sevr'i yumuşatarak önümüze koydukları için amaca ulaşılamamıştır arkadaşlar. Hatta bu konferanstan ayrılan Bekir Sami Bey bazı devletlerle ikili antlaşmalar yapmış ve o Anadolu'ya gelinceye kadar biz 2. İnönü'yü de kazanmışız. O yaptığı ikili antlaşmalardan dolayı takdir göreceğini düşünürken Atatürk tarafından fırça yer. Çünkü yaptığı ikili antlaşmalar eşitlik ilkesine de aykırıydı. Orayı da hatırlatmış olalım. Londra Konferansı'nda sundukları teklifte yumuşatılmış Sevr teklifinde ordu sayısını artırdılar. Sevr 50.700 diyordu ya, bunlar biraz artıralım diyorlar. Kapitülasyonlar devam etsin diyorlar. Doğuda Ermenistan kurulsun, bu hayalimizden vazgeçmedik diyorlar. İzmir'i Hristiyan yöneticiler yönetsin diyorlar. Ama C seçeneğindeki Trakya sınırının 1913'te çizilen haliyle kalması bizim tarafın teklif ettiği bir öneridir değerli arkadaşlar. Biraz detay bir soruydu. Türkiye adı ilk kez aşağıdaki antlaşmalardan hangisinde kullanılmıştır? Bu format KPSS'de defalarca çıktı. 3-5 Aralık 1920'de Ermenilerle yapılan Gümrü Barış Antlaşması. Dünyada en çok insan ölümüne neden olan 2. Dünya Savaşı aşağıdaki hangi diplomatik gelişme ile sona ermiştir? Şimdi burada insan ölümü dediği için hemen bir ekstra bir şey hatırlayalım. Hem 1. Dünya Savaşı'nda hem de 2. Dünya Savaşı'nda en çok insan kaybı yaşayan devlet Rusya'dır değerli arkadaşlar. Ve 2. Dünya Savaşı 1947'de yapılan Paris Antlaşması'yla bitmiştir. Türkiye'mizin çok pardon yanlış işaretledik. Şuna bir çarpı atalım. Türkiye'mizin Paris Antlaşması'nı kabul etmediğini de hatırlatmakta fayda var. Yeni videoda görüşürüz. Allah'a emanet olunuz.